Selamlar. Nasılsın? İyi misin? İyisin gibi duruyor. İyisin iyisin. Kötüysen de sıkıntı yok. Düzeltirsin. Hiç merak etme. Çözülür her şey. Şimdi This or That denen bir zımbırtı var. WWE'nin Instagram hesabında storylerde paylaştığı bir şey. Kısacası bunun Türkçesi o mu bu mu? İki tane seçenek sunuyor size. A mı B mi diye. Herhangi bir üçüncü seçenek yok. İsterseniz tabii ki gidip altına yazabilirsiniz bence şu falan diye ama gerek yok. Çünkü adamlar diyor ki iki tane şey kıyaslıyorlar. Sizce A mı B mi diyor. Sizin gidip ona X demenize gerek yok yani, anladınız mı? <laughs> Şimdi isterseniz çok kısa zaten 4 tane şey sormuş bu sefer. Bir bakalım sizce değil ya bence. <laughs> Bence siz de kendi fikrinizi aşağıya yazın bu arada. 4 seçenek var. Hangisini dediğinizi. SummerSlam'lerle ilgili, SummerSlam tarihiyle ilgili 4 tane şey soruyor bize. Sizce o mu bu mu diye. WWE. Başladık. Sizce SummerSlam'da hangisi daha cooler stage? Hangisi daha böyle şekil? Hangisi daha böyle havalı bir stage'de? Şimdi aşağıda daha güncel olan bir SummerSlam'in stage'i var. Yukarıda da klasik SummerSlam var. Şimdi kimse kusura bakmasın da şu logolu SummerSlam benim için Triple H'in dönüşüdür abi. Bir yudum alacağım. Triple H dedim çünkü. Tamam. <coughs> Triple H'in dönüşünü bana böyle hissettiriyor. Tamam mı? O eski SummerSlam logosu var ya. O da zaten en son 2008'deydi galiba, değil mi? Şu SummerSlam logosu en son 2008'de diye hatırlıyorum. Hatta böyle kapakta Maria vardı. Maria Kanellis vardı. Onu hatırlıyorum. 2009'da artık değişti falan. Konsept değişti, farklı. Ben yukarıdaki SummerSlam stage'inin bana daha güzel anılar, daha güzel şeyler sunduğunu hatırladığım için maalesef güncel olan SummerSlam'den bir tık daha yukarıda tutuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Kendi fikrinizi yazın. Benim cevabım yukarıdaki. Şimdi gelin ben tam bu videoyu çekerken bakalım kaça kaçmış oranlar, maşallah. Üstteki stage almış. Demek ki klasik seven insanlar daha fazla. Ya alttaki bu arada şunu doğruyu söylemek gerekirse herhangi bir stage konusunda günümüzdeki WWE'nin herhangi bir stage'i geçmiştekilerden biriyle kıyaslandığı zaman elbette ki bence eskisi alacaktır. Çünkü eskiden stage'ler daha çok özen gösterilip yapılıyordu. Günümüzde ben bunu pek göremiyorum bu arada. Siz görüyor musunuz? Yani görüyorsanız bana söyleyin, bak şu var bu var diye ama birazcık bence sanki öyle değil gibi. Devam. Evet. Kim daha fazla böyle arka şeydeki ringside'da? Abi şimdi burada ben Dominic derim yani. Çünkü onun hikayesi var. Bunu koyuyorsam ben Dominic derim gibi geliyor bana. Better son at ringside. Ring kenarındaki oğlan, oğul olarak kim daha iyi? Ben abi şimdi hikaye olarak tam Goldberg'ün oğlu işte Bobby Lashley'e biliyorsunuz işte maçı durdur şey yapması için hani saldırmasın falan diye müdahale etti ama çok da bir şey yürütülmedi bunların, bilmiyorum. Gerçi onun daha önceki zaman da varmış galiba, daha küçükken falan ama şimdi Dominic'inki bizzat hikaye. Yani bak belki de Eddie Guerrero'nun kariyerinin, WWE kariyerinin en iyi feud'u. Belki de. Rey Mysterio ile olan.
Ve bu feud'un ana olayı Dominik'in ta kendisiydi. Dominik'in velayeti. Bu ikisi niye birbirleriyle atıştılar? Çünkü hikayede Eddie aslında Dominik'in gerçek babası. <coughs> Ama hayatındaki hanımefendiyle tartışma yaşadığı için bu konuda mecburen Eddie gidip Dominik'in velayetini Rey'e veriyor. Diyor ki işte bu senin olsun, oğlun olsun falan filan bilmem ne muhabbetleri veriyor ona. Eddie kendi yoluna devam ediyor bu şekilde. Mecbur kalıyor falan. Tabii o yıllar sonra artık Eddie heel turn yaptığı zaman, heel olduğu zaman gidip bunu diyor ki işte bir sırrım var ama işte bunu herkese anlatırım bilmem ne. Rey de aman diyor. Aman sakın diyor. Çünkü asıl gerçekler ortaya çıkacak. Çünkü hikayede asıl Dominik'in babası Eddie olduğu için Rey bunu istemiyor. Yani yıllarca şey oldu, ulan dur bakalım çocuk nasıl tepki verir falan böyle onun psikolojisini falan düşünüyor. Bayağı bir işler uzuyor uzuyor derken de muhteşem bir feud evriliyor bu. İkili zaten birbiriyle çok uyumlu. Burada asıl o ana olay bir çocuk. Bu çocuk da Dominic. Yani daha iyi oğul, ring kenarındaki daha iyi oğul şeyinde ben Dominic'in ötesine geçebilecek böyle düşünmemiz gerekiyor anca birkaç kişi olduğunda ben ismini bile hatırlamıyorum şimdi şeyin. Bu arkadaşımızın, o yüzden ben direkt Dominic derim bu arada ya. Buna sabah akşam Dominic derim yani. Devam ettik. Aa, çok az fark var ya. Ben bu kadar az fark beklemiyordum bu arada, doğru söylemek gerekirse. Çok az fark. %57'ye %43. Allah Allah, niye böyle oldu lan? Dominic'i sevmediğiniz için <laughs> anlamadım. Devam edelim. Cooler Gear. Hangisi daha havalı bir ring gear? Bu soruyu bana 100 kere sorsanız, 1000 kere sorsanız, 1 milyon kere sorsanız yine Seth freaking Rollins diyeceğim. Çünkü Seth'in bu beyaz attire'ı, hatta bana göre Seth'in ya çok güzel attire'ları var da şimdi ya bu özel bir şeydi, tamam mı? Seth çünkü yanlış hatırlamıyorsam belki bir yerde giymiş olabilir farklı, böyle ne bileyim house show'da falan da şu, ama bu şimdi bu özel şey giymez yani. Şu attire'ı ilk defa giymişti, böyle bembeyaz gelmişti. Şimdi biz onu zaten böyle işte siyah siyah hatırlıyoruz, heel falan ya böyle. Abi bembeyaz bir geldi böyle. Şimdi bak bu benim için işte ya benim için önemli bir şeydir. Neden biliyor musunuz? Çünkü şu güreş tarzı olarak ya bilmiyorum, bana Seth Rollins her zaman böyle bir ufak bir Shawn Michaels vibe'ı veriyordu ya. Ve Shawn Michaels'ın NBA, <laughs> Shawn Michaels'ın WWE'deki son feud'u böyle asıl hani bahsedilmesi gereken feud'u da Undertaker'la olan olduğu için şimdi orada WrestleMania 25'te Undertaker yer altından simsiyah çıkarken Shawn Michaels'a tepeden bembeyaz inmişti ya böyle. Abi onun vibe'ını hafif bana böyle hissettirmişti bu. O yüzden benim için çok değerlidir. Seth Rollins'inki yani Seth Rollins'in karşısına herhangi bir SummerSlam gear'ı koysan ya muhtemelen çoğunu ben Seth Rollins'e veririm. Şu an tabi hatırlamıyorum. Daha hani kimlerin ne tarz gear'ları vardı, kimlerin ne tarz kıyafetleri vardı ama şimdi Bianca'nınki de tamam, okey. Ya Bianca'nınki ne bileyim, yani çok ekstra bir şey sunmuyor bana. Bianca yine bildiğimiz Bianca tarzı, elbette üstüne bir şey falan giyiyor böyle. Tam komple her yeri artık şey olmuş, kemer olmuş da Seth'inki sıra dışıydı. Aslında çok böyle, nasıl diyeyim, aşırı böyle oralarından bir şeyler çıkan, oradan ışık çıkan, glow'la parlayan, oralardan tüyler falan çıkan bir şey olmamasına rağmen Seth'i bembeyaz görmek ayrı bir şeydi ya. Ben Seth diyeceğim. Bu muhtemelen herkes de Seth demiştir. Evet, yok etmiş. %72'ye %28. Muhtemelen zaten bu şey olacak. Bence hani bu This or That'in en böyle ağır kazanılan eşleşmesi bence. Dur bakalım, devam edelim. Bir tane kaldı zaten. Al. Şimdi en zor noktaya geldik mi acaba? Ama bu benim için biraz kolay olabilir. Better Brock. Hangisi daha iyi Brock? 2002 mi? 2021 mi? 2002'nin olayı, Brock Lesnar geldiği gibi şirkete birkaç ay içinde öyle bir pushlandı ki bu adam SummerSlam'de The Rock'ı yenmeyi başardı. Paul Heyman böyle işte girecekti, karışmaya çalıştı, bilmem ne, dikkat dağıtma falan filan, hepsini unutun. Brock Lesnar kendisi bizzat birebir de herhangi bir hile hurda bir şey yapmadan burada The Rock'ı yenmeyi başarmıştı. Ama mevzu bahis yani Better Brock görünüş olarak mı? Görünüş olarak ben yine 2021 Brock derim. Çünkü siz de biliyorsunuz, bizzat benim kanalımı hani en azından geçen seneden beri takip eden biri varsa, birileri varsa ki var şu an aranızda biliyorum. İşte en azından o zamandan beri takip ediyorsanız benim her zaman oğlum Brock Lesnar şöyle görüyoruz çünkü böyle işte kasap bilmem ne şeyler falan kesiyor, böyle muz avlamış onu falan kesiyor böyle. Orada böyle işte uzun saçlı sakallı görüyoruz ya, oğlum şu adam bu haliyle face olarak gelse nasıl olur acaba diyorduk ya böyle. İşte ben onu gördüm o gün. Ben bugün onu tam burada onu gördüm ben. O yüzden de böyle şişeyi falan salladım. Çok heyecanlandım, çok mutlu olmuştum. Ya benim için görünüş olarak da Better Brock hangisi derseniz bu. Genel olarak Better Brock hangisi daha iyi Brock derseniz yine bu abi. Sonuçta üstteki daha çaylak. Daha yeni ilk defa hani bir yerlere gelecek. Totale bakarsanız Donlu Lesnar... Ya Lesnar'ın kariyeri için aslında şöyle bahsedebiliriz. Donlu Lesnar 2002-2004. Ondan sonra işte 2012'den sonraki özellikle bir 2000 yani seriyi kırdıktan sonraki Lesnar'dan bahsedeyim, daha mantıklı olur. İşte bu daha hani MMA tarzıyla falan böyle. O bir de şu anki Lesnar. Üçe bölebilirsiniz adamın böyle komple kariyerindeki bazı böyle önemli hallerini. Ben yine şey derim yani, seriyi kırdığı o dönemki Lesnar benim için ya o Lesnar zaten böyle arşa çıkıyordu yani, anladın mı böyle takır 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 geliyordu tepeye doğru. Şu anki Lesnar da keyif alıyor. Ben yine de hal olarak da hangisi daha iyi Lesnar derseniz yine bu. Ben bunu derim. Son olarak da sonuca bakalım. Hoppa. Yok etmiş günümüz.
Bu konuda evet. Bu konuda genelde kimi koyarsanız koyun muhtemelen güncel hale alır. Bazı kişiler hariç. Bazı kişilerin farklı olabilir. Ne bileyim. <coughs> Triple H'in eski mesela Attitude Era dönemini koyarsanız belki o alabilir şu anki halinden. Yani değişir. Benim fikirlerim böyleydi arkadaşlar. Siz de kendi fikirlerinizi aşağı belirtin. Bu 4 kategori, 4 eşleşme diyelim, kategori demeyelim buna. 4 eşleşmede sizin fikirleriniz hangisi? Yazın aşağıya. Beğendiyseniz de bu konsepti like'ınızı alırım. Bay bay. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.